Selamünaleyküm arkadaşlar. sekizinci sınıf Din Kültürü ikinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışmamız ile sizlerleyiz. Çok emek vererek hazırladığımız videomuzu beğenir ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hadi şimdi gelin hemen çalışmamıza başlayalım. Evet, boşlukları dolduralım. dört ve beşinci ünitemizde bulunan kavramlarla ilgili sınavlarda sık sık karşımıza çıkan bir boşluk doldurma sorusu. Burada yer alan kavramları mutlaka bilmeliyiz. Çünkü bu kavramlar sınavlarda sık sık karşımıza çıkacak. Hemen bakalım. Kur'an-ı Kerim'de sosyal hayat, aile ve toplum ilişkilerini ele alan hükümlere nokta nokta denir. Tabii ki de muamelat denir, değil mi? Hemen buraya muamelatı yazalım. E, muamelat insanların birbirleriyle, bireyin toplumla veya toplumun birbiriyle ilişkilerini düzenler. Muamelat için kısaca sosyal hayat diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim nokta nokta suresiyle başlar, Nas suresiyle sona erer. Kur'an-ı Kerim hangi sureyle başlar? Tabii ki de Fatiha suresiyle başlar, değil mi? Peki e, Kur'an-ı Kerim'le ilgili bilmemiz gereken en uzun sure hangisiydi? iki yüz seksen altı ayetten oluşan Bakara suresi, en kısa sure ise üç ayetten meydana gelen Kevser suresidir. Bunu da yine ekstra bilgi olarak aklımızda kalsın. Diğer ifademize de bakalım. Hazreti Peygamber'in sözleri, uygulamaları ve sahabilerin yapmış olduğu davranışları onaylamasıdır. Bu da nedir arkadaşlar? Tabii ki de sünnettir, değil mi? Hemen yazalım. Sünneti hemen buraya yazıyoruz. Peygamber Efendimizin Kur'an'ın tebliği, açıklama ve öğretmek için ortaya koymuş olduğu sözler, fiiller yani davranışlar ve takrirleri yani onamalarını içeren örnek davranışlara biz sünnet diyoruz. Diğer ifademize bakalım. Hazreti Muhammed haksızlıklarla mücadele etmek için gençliğinde nereye katılmıştır? Erdemliler Birliği. Diğer bir adı nedir? Hilful Fudul. Hemen Hilful Fudul'u buraya yazalım. Şöyle yanlış yazmayayım. Hilful Fudul. Evet. E, Hilful Fudul, Erdemler Birliği. E, bu cemiyetin amacı, yani bu birliğin amacı Mekke'de haksızlıkları önlemek ve hak sahiplerinin hakkını korumaktır. Nokta nokta Hazreti Peygamber'in mensup olduğu kabilenin adıdır. Evet, Kureyş'tir, değil mi? Hatırlayalım. Ee, Kureyş, Hazreti Peygamber'in mensup olduğu, İslam'ın tebliğine ilk muhatap olan ve Kur'an'da adı geçen kabiledir. Hazreti Peygamber Kureyş'in Haşimoğulları koluna mensuptur. Bunu da ekstra bilgi olarak aklımızda kalsın diyoruz. Ters koymuşuz. Şöyle hemen düzeltelim. Doğru mu yanlış mı sorumuzla sizlerleyiz. Hazreti Muhammed'e cömert olması sebebiyle el emin denilmiştir. Hayır, bu ifademiz yanlıştır. Peygamber Efendimiz'e güvenilir, doğru ve dürüst olması sebebiyle el emin denilmiştir. Sizi yanıltmasın, evet el emin denilmiştir ama cömert olduğu için değil. Bu ifademiz yanlış olacak. Kur'an-ı Kerim'de namaz, oruç, zekat ve hac ibadeti ile ilgili pek çok ayet bulunmaktadır. Evet, Kur'an-ı Kerim'de ibadetlerle ilgili pek çok ayet bulunmaktadır. Bu ifademiz doğrudur.
Kur'an-ı Kerim'deki geçmiş peygamberler ve kavimlerle ilgili ibret verici olaylara hikaye denir demiş. Hayır, ne denirdi? Kıssa denirdi. O halde bu ifademiz yanlış olacak. İslam'ın temel kaynağı Kur'an-ı Kerim ve sünnettir. Evet, İslam'ın temel kaynağı Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin sünnetidir. Bu ifademiz doğrudur. Kendisi de bir yetim olan Hazreti Muhammed özellikle yetimlere karşı duyarlı davranmıştır. Kesinlikle doğrudur. Peygamber Efendimiz kendisi de yetimdir ve yetimlere karşı gerçekten çok iyi davranmıştır. O halde bu ifademiz doğrudur. İslam'ın aslında olmayan, dine sonradan giren ve din gibi algılanan hususlara hurafe denir. Evet, dine sonradan giren bu tip şeylere, bu tip uydurmasyon şeylere hurafe denmektedir. Bu ifademiz de doğrudur. Dinin temel gayesi insanların sadece ahiret mutluluğunu sağlamaktır. Hayır, dinin temel gayesi insanların hem dünya hem ahiret mutluluğunu sağlamaktır. Burada sadece ahiret mutluluğunu sağlamaktır dediği için bu ifadeye yanlış diyoruz. Hazreti Muhammed sadece yaşadığı döneme ve topluma örnek olmuştur. Hayır, Peygamber Efendimiz evrenseldir. Bütün topluma ve bütün zamanlara nedir? Örnektir. O halde bu ifademiz de yanlıştır. Hazreti Muhammed'in arkadaşlarına danışarak yaptığı işlere istişare denir. Herhangi bir konuda doğruyu bulmak için alanında güvenilir bir insanın görüşüne başvurmaya istişare deniyordu. Hazreti Muhammed yani Peygamber Efendimiz akıllı, zeki ve ileri görüşlü bir insandı. Ancak buna rağmen yapacağı işlerde mutlaka ama mutlaka başkalarına danışmaya önem verirdi. Yani istişareye çok önem verirdi. Bu ifadede nedir? Doğrudur o halde. Kur'an-ı Kerim peygamberimize bir kere de vahyedilmemiş, yirmi üç yılda parça parça indirilmiştir. Evet, bu ifademiz doğrudur. Hem Mekke'de hem Medine döneminde parça parça Kur'an-ı Kerim yirmi üç yılda indirilmiştir diyoruz. Doğruyu işaretliyoruz ve diğer sorumuza hemen geçiş yapıyoruz. Evet, bir eşleştirme sorusu. Burada bazı kavramlar var ve kavramların açıklamaları var. Bizden bunları eşleştirmemizi istiyor. Bir konuda doğruyu bulmak için bilgisi olan kişilerle görüşmek ve fikir alışverişinde bulunmak anlamına gelir. E, karşılaşılan sorunların çözümünde çevremizdeki bilgili, deneyimli uzman kişilerle fikir alışverişinde bulunmaya ne deniyor? İstişare deniyor. Hemen iki numarayı getirip ne yapıyoruz? Buraya yazıyoruz. Peygamber Efendimiz de istişareye çok önem verirdi. Bunu unutmuyoruz. Doğruluk ve dürüst olmak, kimseyi aldatmamak, kendi aleyhine bile olsa her zaman doğruyu söylemek anlamına gelir. Hatırlayalım, peygamberlerin sıfatlarından olan sıdk neydi? Doğruluk demekti. Doğruluk anlamına geliyordu ve bütün peygamberlerin ortak özelliklerinden birisiydi. O halde sıdkı hemen bulup üç numarayı buraya ne yapıyorum? Yazıyorum. Eminlik, güvenilirlik anlamında peygamberlerin en önemli niteliklerinden birisidir. Bütün peygamberlerden bulunan sıfatlardan birisi de nedir? E, eminlik, güvenilirlik olan emanet sıfatıdır. E, emanet anlamına gelir eminlik ve güvenilirlik. Hemen beş numarayı getirip buraya yazıyorum. Karar vermek bir şeyi yapmak hususunda büyük bir kararlılıkla gayret göstermek anlamına gelir. Bakın siz bu sınava şu anda hazırlanıyorsunuz, çalışıyorsunuz, e, karar verdiniz, gayret ediyorsunuz, azim, azmediyorsunuz değil mi? Biz buna ne diyoruz? Azim diyoruz işte. Azimle e, başaracağınıza ben eminim. E, hepinize şimdiden başarılar diliyorum. dördü hemen getirip buraya yazıyorum.
Hazreti Muhammed'in davranışlarıyla insanlar için en güzel örnek olmasına nokta nokta denir. Evet, ne deniyordu? Peygamberimizin inananlar için en güzel örnek olmasına üsve-i hasene deniyordu. Hemen biri de getirip buraya yazıyorum ve eşleştirme sorumu da bitirmiş oluyorum. Evet, diğer sorumuza bakalım. Hemen sorumuzu okuyalım. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdaki şemaya Kur'an-ı Kerim'in ana konularını yazalım. Evet, bizden Kur'an-ı Kerim'in ana konularını yazmamızı istiyor. Yukarıdaki bilgiyi de bir okuyalım. Kur'an'ın içerdiği konular oldukça fazladır. Ancak Kur'an'da çokça zikredilen, üzerinde durulan başlıca konular bulunmaktadır. Kur'an'ı anlamak öncelikle bu ana konuları bilmeye ve anlamaya bağlıdır diyor ve bizden Kur'an-ı Kerim'in ana konularını yazmamızı istiyor. Kur'an-ı Kerim'in ana konularıyla kastedilen onu diğerlerine oranla üzerinde daha çok durduğu temel konular ve bu konularda ortaya koyduğu temel esas ve ilkelerdir. Peki Kur'an-ı Kerim'in başlıca ana konuları nedir? İnanç, ibadet, ahlak, sosyal hayat ve kıssalardır. Şimdi gelin sırasıyla yazalım. İslam dininin temelini oluşturan inanç Kur'an-ı Kerim'in ana konularının başında gelir. Hemen şuraya inancı yazalım. Evet, Kur'an-ı Kerim'in ana konularından biri de nedir? İbadettir. İbadet, kulluk vazifesi içinde Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından kaçınmak için kişinin yaptığı davranışlardır. Hemen ibadeti de buraya yazalım. İbadet. Kur'an-ı Kerim'de yer alan ana konulardan birisi de ahlaktır. Ahlak, insanın doğuştan gelen özellikleriyle onun iyiliğini ve mutluluğunu amaçlayan kuralların hayata geçirilmesiyle kazanılan iyi ve güzel davranışlardır. Hemen ahlakı da buraya yazdım. Kur'an-ı Kerim'de yer alan ana konulardan biri de sosyal ilişkileri düzenleyen ilke ve esaslardır. Bu ilke ve esaslara ne diyorduk? Muamelat ya da sosyal hayat diyorduk. Hemen şuraya muamelat yazalım. Kur'an-ı Kerim'de yer alan ana konulardan bir diğeri de nedir? Kıssalardır. Kıssa, Kur'an-ı Kerim'de bazı peygamberler, geçmiş milletler, topluluklar hakkında verilen bilgi, olay ve anlatımlara denir diyoruz. Hemen buraya da kıssayı yazıyoruz ve bu şekilde Kur'an-ı Kerim'in ana konularını da tamamlamış oluyoruz. Geldik test sorularına. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ismi bulunmaktadır. El-Hadi, El-Furkan, Eş-Şifa, Ez-Zikir, En-Nur bunlardan bazılarıdır. Yukarıdaki şemada Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden hangisinin açıklaması yoktur? Hemen bakalım. Her şeyi aydınlatan nedir? En-Nur açıklaması var. Kalpleri iyileştiren, şifa veren nedir? Eş-Şifa açıklaması var. İyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı, iman ile küfrü, helal ile haramı birbirinden ayıran nedir? El-Furkan açıklaması var. Ez-Zikir'in açıklaması var mı? Yok. Ez-Zikir neydi? Uyarma, hatırlatma, haberdar etme anlamlarına gelirdi. Hemen C şıkkını işaretliyorum. E, burada bir şey daha vermiş. İnsanlara doğru yolu gösteren, rehberlik eden. Bu da El-Hadi'nin nedir? Açıklamasıdır. O halde Ez-Zikir'in burada açıklaması yoktur diyoruz ve diğer sorumuza hemen geçiyoruz.
Buna göre verilen ayetlerde Kur'an-ı Kerim'in temel eğitici niteliklerinden hangisi yer almaktadır? Hemen bakalım. Bakara suresi yüz doksan beşinci ayette iyilik edin, şüphesiz Allah iyilik edenleri sever. Bakın iyilikten bahsetmiş. Ali İmran suresi yüz yetmiş ikinci ayette onlardan güzel davranıp iyilik edenlere ve Allah'a karşı gelmekten sakınanlara büyük bir mük-, mükafat vardır buyurulmaktadır. Yine iyilik edenlere bir mükafat olacağından bahsedilmektedir. Hemen bakalım hangisi yer almaktadır diyor. Kıssadan hisse çıkarma yer alıyor mu burada? Kıssadan hisse çıkarma ile alakalı bir şey yok. Açıklayarak bilgilendirme, onunla da alakalı pek bir şey yok. İyiye ve güzele yönlendirme. Bakın iyilik edin. E, iyilik edenlere Yüce Allah ne diyor? Sever diyor. İyilik edenlere diyor mükafat vardır diyor. Evet, burada e, bu iki surede de nedir? İyiliğe ve güzele yönlendirme vardır. Hayatın anlamını kavratmayla da alakalı bir şey var mı? Yok. Burada tamamen iyiye ve güzele yönlendirmeyle alakalı eğitici nitelikler yer almaktadır deyip diğer sorumuza hemen hızlıca bir geçiş yapıyoruz. Akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütününe, bakın ilahi kurallar bütünü, biz ne diyorduk ilahi kurallar bütününe? Din diyorduk değil mi? Yüce Allah tarafından peygamberler aracılığıyla gönderilen ilahi kurallar bütününe din diyoruz. Hemen diğer soruma bakayım. Yukarıdaki hadis Hazreti Peygamber'in sünnetlerinden hangisine örnek oluşturur? Ben nasıl hac yapıyorsam siz de öyle hac edin. Haccın görevlerini benden öğrenin. Hatırlayalım. Hazreti Peygamber'in sünnetleri kavli yani sözlü, fiili ve takriri olmak üzere üç kısma ayrılırdı. Kavli sünnet sözlü olan, fiili sünnet Peygamber Efendimizin bizzat bedeniyle yapıp gösterdiği eylemler, takriri sünnet ise Hazreti Peygamber'in görüp işittiği bir işi onaylaması ve kabul etmesiydi. O halde yukarıda ben nasıl hac yapıyorsam siz de öyle hac edin diyerek ne yapıyor? Davranışını gösteriyor. Yani fiili bir sünnetten bahsediyor. Bu nedir? Fiili bir sünnettir. Ona örnektir diyoruz. Hemen geldim diğer soruma. Yukarıda anlatılan peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Uzun süre kavmine tevhid inancını anlattı ama kavmi onu inkar etti ve tufanda boğularak helak edildiler. Bakın tufan diyor. Ne tufanıydı bu? Nuh tufanıydı değil mi? Tufanı görünce hemen aklımıza Hazreti Nuh gelecek. Hemen diğer test soruma geçtim. Yukarıda meali verilen ayetle ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlış olur diyor. İyilikler kötülükleri giderir. Bu öğüt almak isteyenlere bir hatırlatmadır. Evet bakalım. Kur'an'da iyi ve kötü ayrımı yapılır. Bakın iyilik ve kötülük ayrımı yapılmış. Kur'an'da iyiliğe yönlendirme vardır. Evet, iyilikler kötülükleri giderir diyerek iyiliğe yönlendirme yapılmış. Kur'an'da iyiliğin sonuçları gösterilir. Bakın bu öğüt almak isteyenlere bir hatırlatmadır. İyilikler kötülükleri giderir. Sonucu bu. Kur'an'da kötülük yapanlar asla affedilmez. Bakın bu kelimeler önemli. Asla affedilmezle alakalı bir şey var mı? Kötülük yapanların affedilmeyeceği ile ilgili bir şey var mı? Böyle bir şey yok. Hangisi yanlış olur diyor zaten. Hemen yanlışı bulmuş olduk.
Evet, yukarıda asıl vurgulanmak istenen nedir? Uzun bir soru gibi görünüyor ama hemen okuyalım. Hazreti Muhammed İslam'ı anlatmak için bir gün Taif'e gitmişti. Ancak Taifliler Mekke müşriklerinin kışkırtmasıyla Hazreti Muhammed'e şiddetli bir tepki gösterdiler. Hazreti Peygamber'e taş fırlattılar. Geçeceği yollara diken attılar. Hazreti Peygamber buna çok üzüldü ve onlar için Rabbim halkımı bağışla, onlar ne yaptıklarının farkında değiller diye dua etti. Bakın Peygamber Efendimiz'e bu kadar zulmetmelerine rağmen o onların Yüce Allah'a yalvarıyor, onları affet diye. Bakalım. Hazreti Muhammed farklı şehirlere gitmiştir. Asıl vurgulanmak istenen bu mu? Hayır. Hazreti Muhammed'e taş atmışlardır. Evet, zulüm etmişler ama asıl vurgulanmak istenen bu mu? Hayır. Peygamber Efendimiz çok üzülmüştür. Evet, çok üzülmüştür ama asıl vurgulanmak istenen yine bu değil. Hazreti Muhammed affedicidir. Bakın bütün bu yapılan zulümlere rağmen Peygamber Efendimiz Rabbim halkımı bağışla, onlar ne yaptıklarının farkında değildir diyerek onları ne yapıyor? Affediyor ve onlar için dua ediyor. O halde burada asıl vurgulanmak istenen Peygamber Efendimizin affedici olmasıdır diyoruz ve yorum sorumuza geçiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de aşağıda sayılan konulardan hangisi bulunmaz? Allah'ın ve birliği konusu, ibadetlerle ilgili konular, ahlak kuralları, kıyametin hangi tarihte kopacağı. Yorum sorumuzu mutlaka yorumlarda cevaplamanızı istiyorum. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Dediğim gibi çok emek vererek hazırladık. Videomuzu beğenin ve mutlaka yorum yapın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinize başarılar.